Herkese merhabalar sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün aylık açılım yapacağız arkadaşlar. Ee, yani Mart ayının enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Umarım sizler için yararlı yararlı olur ve sizlere bir yol ve bir ışık olur. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. He, aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da bakmanı, bakmayı ihmal etmeyiniz. Evet. Şimdi sevgili boğalar, sevgili boğa burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Mart ayında neler olabilir? Evet, boğa burcu. Evet, sevgili boğalar. Mart ayının öngörüleri. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Evet, ilk kartımız bakalım ne diyor? Kupa ikilisi çıktı. Arkadaşlar, kupa ikilisi sanki böyle yeni adımlar, yeni başlangıçları temsil ediyor. As kartları biliyorsunuz yeni başlangıçlardır. Siz de sanki hayatınızda bir şeyleri değiştirmek için olabilir. E, istediğiniz şeyleri yapmak için olabilir. Sanki bir adım atacaksınız hayatınızda. İdealleriniz doğrultusunda, istekleriniz doğrultusunda e, gerçekten size şansların da fırsatların da geleceği bir zaman dilimi sanki. Evet, e, tabii e, su kartları e, biraz böyle ikili ilişkilerde yeni başlangıçları da söylüyor hayatımızda. Yani hayatınıza girebilecek bir kişi de olabilir aynı zamanda. E, ve an, aynı zamanda su ası iş anlamında, kariyer anlamında yeni olabilecek, hani belki işiniz gücünüz yoksa yeni başlangıçlar e, yapabileceğiniz bir zaman dilimi arkadaşlar.
Tabii e, su ası kartı aynı zamanda şifalanmaları temsil ediyor. Yani bu zaman dilimi içinde biraz böyle şifaya ihtiyacınız varsa, özellikle bir hastalık e, e, olabilir, hane içinde bir hastalık olabilir. Bunlarla alakalı güzel iyileşme süreçlerini de temsil ediyor arkadaşlar. Ve tabii e, su grubu e, her zaman için sezgilerdir. Su ası da tabii bunun bir parçası olduğu için lütfen sezgilerinize güvenin arkadaşlar. Hani bir şeyle alakalı e, karar veremiyorsanız bu zaman diliminde lütfen sezgilerinize dönün, kendi içinize dönün. Onlar size en iyi e, neyse onu söyleyeceklerdir. Evet, tabii burada dediğim gibi iş hayatında da e, sanki böyle güzel durumlar var. Belki yeni bir iş olabilir. Kendi işinizi kurmak olabilir. Çok güzel enerjilerle geldi. Yani sanki burada bir şeyleri siz artık geride bırakıyorsunuz. Hani yeni bir yola çıkıyorsunuz bu anlamda. Bu yolda da çok güzel e, durumlar olacak. Yani sizin istediğiniz, sizin muradınız neyse sanki onlarla karşılaşabileceğiniz bir zaman dilimini temsil ediyor. Oo. Majör bir kart çıktı. Hayalci kartı çıktı. Hayalci kartı Joker kartı aslında arkadaşlar. Tabii e, çok güzel bir kart. Bir kere isteklerinizin ve hayallerinizin izinden gideceğiniz bir zaman dilimi. Burada da bakın aynı aslında benzeş temalar var diyebiliriz. Burada sanki siz hayatınızda yeni bir dönem mi istiyorsunuz? Bir şeyleri hani bitirip artık baştan yeni bir e, yola mı gidiyorsunuz? Çünkü Joker kartı artık bir şeyleri sıfırlamaktır. Burada da bir başlangıç var. Burada da bir başlangıç var. Sanki e, bu ay e, istediklerinizi hayata geçirme ayı. Çünkü Joker kartı bir sıfırlanmadır. Artık ben bir şeylere sıfırdan başlayacağım ve istediğim şeyleri yapacağım dediğiniz noktadasınız arkadaşlar. Tabii aynı zamanda özgürlüğü temsil ediyor. Böyle daha özgürce e, yaşayacağınız bir zaman dilimi. Hiç, hiç kimseye bir şey söylemeden, e, böyle aynı zamanda riskler alarak e, yaşayacağınız bir zaman dilimi. Yani burada benim canım ne istiyorsa ben onu yapacağım. Bunu söylüyorsunuz arkadaşlar. Hayallerimin peşinden gideceğim, isteklerimi kovalayacağım. Daha önce cesaret edemediğim şeyleri artık şu anda cesaret etmek istiyorum dediğiniz bir noktadasınız. Yani biraz hani spontane e, olacaksınız bu zaman diliminde. Hani böyle e, programlı değil de hayat nereye götürüyorsa oraya götüreceğiniz bir zaman dilimini temsil ediyor. Kendinize güveniniz sanki tam.
Aynı zamanda bir bebeğin habercisi de olabilir arkadaşlar. Yeni bir doğum. Çünkü bir sıfırdan başlama enerjisi olduğu için hayatınızda bilmiyorum hani bir gebelik varsa yeni bir doğum olabilir hanenizde. Şansların da fırsatların da yanınızda olacağınız bir zaman dilimi. Çünkü artık kendinizi, çünkü bu kart e, güçlü bir karttır. Yani bu kart çıkınca kişi her istediğini yapabilme gücüne sahiptir. Hani korku nedir bilmez arkadaşlar. Siz de ben artık istediğim şeyleri yapacağım dediğiniz bir zaman dilimindesiniz. Çok güzel. Hayallerinizin peşinden koşma zamanı. Oo, burada da hava prensi çıktı arkadaşlar. Hava prensi de biraz böyle karar aşamalarını söyler hayatınızda. Bakın burada kişi kılıcını tutmuş, hani bir şey yapacak. Hani o keskin kılıcıyla bir karar verecek. Ne bileyim belki acımasızca kararlar olabilir. Çünkü hava kartları sert kartlardır arkadaşlar. Hani gözünüzün e, gözünün yaşına bakmayacağı bir durum olabilir. Kişiyi de şöyle betimlemiş: dürüst, analitik ve açık sözlü. Evet, e, bu zaman diliminde belki daha dürüst olacaksınız, daha açık sözlü olacaksınız kişilere karşı ve alınacak kararlar da sanki burada sizi bekliyor. Ayrıca karşınıza da şanslar, fırsatlar çıkacak. Eğer bir sıkıntı olursa onu da yenecek gücüm var dediğiniz bir noktadasınız sevgili boğa arkadaşlarım. Tabii burada kişilik kartları olduğu için e, hayatınıza girebilecek, bazılarınız için ilişkilerle alakalı yeni bir adım olabilir. Bazılarınız için de bir arkadaş, bir kadim dost da edinebilirsiniz. Evet, tabii e, hava grubu olduğu için arkadaşlar ikizler, e, terazi ve kova burcu olabilir. Evet, yeni bir e, ilişki ya da e, bir arkadaşlıkta söz konusu. Ay ne kadar güzel çıkıyor boğalar. Evet, savaş arabası çıktı. Bir kere hayalci kartı da çok böyle kendine güvenen bir karttır. Biraz spontane bir kart olmasına rağmen çok güzel enerjileri barındırır içinde. Şimdi e, tarotlarda savaş arabası da çıktı. E, sanki boğalar böyle artık savaşçıl yönünü gösterecek. Hani burada ben de varım diyecek. Yani e, masaya vuracağınız bir hafta arkadaşlar. Kendinize çok güveneceğiniz bir hafta. E, sanki burada artık kontrol sizde. E, yönünüzü belirleyeceğiniz bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel çıktı kartlar gerçekten. E, iradeyi, gücü, zaferi temsil ediyor. E, ve artık takdir alacağınız, kendinize güvendiğiniz için her noktada başarılı olacağınız ve takdir alacağınız bir noktadasınız arkadaşlar. Yani artık e, bir şeylerin kararına varıyorsunuz. Burada da bir karar vardı. Yani ben e, bu hafta E, tabii alt destedeki kartlara da bakacağız. E, bu hafta sizi çok böyle kendine güvenen, istediğini yapan, tuttuğunu koparan bir e, durumda görüyorum. Hani bir zafer varsa, bir rekabet ortamı varsa o rekabet ortamlarından da güçlü çıkacaksınız arkadaşlar. Ve aynı zamanda hayatınızda uzlaşamadığınız durumlar, kişiler varsa bir uzlaşma da olabilir hayatınızda. Evet, güçlü bir kart. Ha, aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. Aklınızda bir araba almak veya satmak varsa bu zaman diliminde, bu ay bunları da hayata geçirebileceğiniz bir zaman dilimi. Yani inançla hayallerinizin peşinden koşuyorsunuz ve bununla alakalı da güzel şeyler olacak. Ha, burada bir de yurt dışı bağlantıları vardır arkadaşlar. Savaş arabasında başka bir e, şehre, başka bir ülkeye gitmek, orada belki kalmak ya da ziyaret olarak gitmek ya da meraktan gitmek de olabilir hayatınızda. Evet, alt desteğe geçelim bakalım. Evet, mutluluk kartı çıktı. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Diyor ki gerçek mutluluğu arzulamak, mutlu olmak için çabaya girmek. Sanki tabii burada kendinize güveniniz e, son sonsuz. E, bir şeyleri de artık sanki arayışına çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu iş hayatınızdaki bir arayış olabilir, mutluluk. E, ilişkilerde mutluluk olabilir. Yani siz ne istiyorsanız bu ay onun peşinden koşacaksınız arkadaşlar. Kendinizi mutlu edecek mevzuların peşine düşeceksiniz bu zaman diliminde. Yani güzel destekler var, çok güzel. O kale kartı çıktı. Tabii kale kartı e, güçlü bir kart aynı zamanda. Boğalar gerçekten çok güçlü bir zamana giriyorsunuz. Yani kartlar öyle söylüyor. Sağlam bir duruş sergilediğiniz, kararlarınızı açık açık verdiğiniz ve uyguladığınız bir e, zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Yani bu ay sanki e, gerçekten çok ballı gibi geldi gerçekten. Umarım öyle de olur. Her biriniz için güzel enerjilerle olur. Kendinizden daha emin olduğunuz, kale gibi böyle sağlam durduğunuz e, bir zaman dilimi. Güçlü ve istikrarlı bir yaklaşım sergileyeceksiniz sanki etrafınızdakileri de. Hani böyle biraz güç bende dediğiniz bir noktadasınız. Her işi, her istediğinizi yapacak bir noktaya gelmişsiniz. Ve aynı zamanda belki e, kale kartı e, böyle kale gibi sağlam kişilerin arkanızda olduğunu e, söyleyen de bir kart. Hani size destekler de gelebilir. Hani evet, burada e, kendi savaşınızı kendiniz veriyorsunuz, yapabilecek güçtesiniz ama destekçileriniz de sanki olacak bu anlamda.
E o kadersel değişim ve dönüşüm enerjileri var arkadaşlar. Mukadderat kartı, yani mukadderat e, kartı böyle biraz bize değişim dönüşüm enerjilerini de söylüyor. Kadersel değişiklikleri söylüyor arkadaşlar. Hayatınızın bu zaman diliminde kadersel olarak bir yeni yenilik var, değişim dönüşüm var arkadaşlar. Diyor ki kadersel zamanlama, kadersel süreçler ve birliktelikler. Hani belki e, ilişkilerde şu anda hayatınızda kimse yoktur, kader, kadersel olarak bir kişi girebilir. Ya da iş arıyorsunuzdur, bulamıyorsunuzdur. Örnek veriyorum. Ee, öyle bir zamanlama olur ki o işe pat diye girebilirsiniz. Sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları. Evet, böyle biraz e, mukadderat e, durumunda olacaksınız. Yani biraz böyle e, değişik e, bir zaman dilimine giriyorsunuz. Ve tabii ki burada diyor ki aynı zamanda kaderden kaçamamak yazgı. Yani bir şeylerin yazıldığı, kaderinizin yaz, yazıldığı bir e, aydasınız aynı zamanda. O hay, e, hayat ağacı çıktı. Hayat ağacı tabii çok güzel bir metafor. Çünkü köklenmeyi temsil ediyor. Özellikle ilişkilerde bir hayat arkadaşını söyleyebilir size. Hani bekar olan arkadaşlarım için dünya evine girmek anlamında olabilir. Köklü ve sağlam ilişkileri temsil ediyor. Hani bu bir ilişki ise sağlam bir ilişki olacak ya da iş anlamında, kariyer anlamındaysa da e, çok güzel bağlantılarınızın olacağı bir zaman dilimi arkadaşlar. Sağlıklı ve huzurlu bir döneme giriyorsunuz. Tabii burada şifa enerjisi de vardır arkadaşlar. Çünkü hayat ağacı şifalanmayı da temsil eder. Ee, bir şifaya e, ihtiyacınız varsa burada da söylemiştik. Burada da şifa enerjileri vardı ilk kartta. Gerçekten de şifalanacağınız bir zaman dilimi. Hastalıklarla da olabilir, farklı durumlarda da olabilir. E, temeli sağlam oluşturulmuş meseleler. Yani bir şey attıysanız, bir temel attıysanız hayata, orada gerçekten bir şeyleri sağlamlaştıracağınız bir durumdasınız. Çok güzel çıktı. Evet. Şimdi melek kartlarımızdan da mesajlarımızı alalım bakalım. Boğa Burcu. Evet. Diyor ki yoga ve egzersiz sağlığın için Huzurun ve ruhsal gelişimin için şu anda gerekli diyor. Hani biraz böyle yoga yapmak, e, ne bileyim e, kendi istediğiniz doğrultuda e, bu yogada olabilir, egzersiz de olabilir, meditasyon da olabilir. Biraz sanki böyle ruhsal gelişme kaydediyorsanız özellikle hayatınızda bunlara biraz hani öncelik vermenizi söylüyor. Evet, soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Arkasından da eril ve dişillerden de mesajlar alacağım. Üç tane kart açıyorum. bir, iki ve üç. Şöyle bir bakın, rezone olun. Üçüne de sorularınızı lütfen sorun. Biraz bekleyeceğim. İsterseniz vid-, e, videoyu durdurup da bek-, e, kon-, e, ay konuşamadım. <laughs> E, videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Birazcık bekleyeceğim sizi. Evet, birinci kartla başlayalım. Birinci kart kesin dedi. Güzel. Aa, ikinci kart da kesin dedi arkadaşlar. Burada da belki dedi üçüncü kartınız arkadaşlar. Yani şu anda biraz e, muallakta olan durumlar var ama olabilir de olmayabilir de diyor. Evet, erillerden de mesajımızı alalım. Eril ve dişil bakalım ne diyor. Evet, erille başlıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Birbirine sarılmış bir çift var. Diyor ki, deyince kalbim kalbine yaşadığımı anladım. Yaşamımı anlam, anlamlandırdın diyor arkadaşlar. Evet, güzel mesaj. O burada da sanki böyle bir kutlama var bakın. Diyor ki dişil enerjide sana bize bir şans daha verebilirim diyor. Hani sanki burada bir ikinci şans var arkadaşlar. Yeniden bir birleşme, yeniden bir affetme durumu var sanki. Tekrar bir araya gelelim diyor dişil enerjide. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.